Birkaç sene önceydi. Tuna dedi ki baba dedi, biraz daha para kazanırsam dedi İtalya'ya gideceğim. Orada dedi Milano'da 150 kiloluk iki tane altın dumbbell varmış, onları kaldıracağım dedi. Aman oğlum dedim ya, belini sakatlarsın falan. Pahalı iş. Kalk buradan uçağa bir İtalya'ya git, 150 kilo 150 kilo iki tane dumbbell'ı kaldır. Altınsa altın, değilse değil. Çok güzel yorumlar yapmışsınız onun videosuna. Bayıldım. Bunun Instagram videosu globalde uçuyor bu arada. Fakat benim lafım şu hıyarlara. Oğlum lan, yok bu altın değil kaplama. Kaplama değil de içinde bunun demir var falan filan. Ya geç. Benim lan bunlar, ben gönderdim. Ne oluyor? Bu 150 kilo. Sen bırak altından olmuş, samandan olmuş, sen 10 kilo bir tane inek bokunu kaldır. Gerisini boş ver. 150 kilo iki tane 300. Romanian deadlift. Why?